Kadının birinin eşi ölmüş. Aradan beş on yıl geçmiş. Artık kadının yalnızlık canına tak etmiş. Ölenle ölünmez. Benim hemen evlenmem gerekli demiş. Ne yapacağım ne yapacağım derken hemen gazeteye ilan vermiş. Tabi paraya da ihtiyacı yokmuş kadının. Herife ihtiyacı var sadece. Evleneceği kişiden de üç tane şart arıyormuş. Birinci şartı beni dövmeyecek. İkinci şartı bırakıp gitmeyecek. Üçüncü şartı yatakta çok iyi olacak demiş. Neyse ilanı vermiş. Ulan gelenin gidenin haddi hesabı yok. Tabi en son vazgeçecekken bıkmış artık kadın. Bir gün kapı çalıyor. Bakıyor kimse yok. Aşağı eğiliyor. Bir de bakıyor ki bir tane herif. Kolu bacağı yok. Kadın sana hayırdır deyince adam gazetedeki ilan için geldim. Ben senin şansınım demez mi? Kadın der ki nasıl olur ya diye düşünürken adam beni bir dinle der. Bak der, kolum yok, seni dövemem. Bacaklarım yok, gidemem.
Kapıdan gelene yok diye.
Deyince kadın e diğer iş ne olacak mı? Adam der ki kapının zilini nasıl çaldım zannediyorsun?